Bir varmış bir yokmuş. Şehirden uzak, yeşil tepelerle çevrili bir köyde yaşayan Kayra adında çok konuşkan, meraklı bir çocuk varmış. Kayra en çok arabaları, kepçeleri ve traktörleri severmiş. Bir gün, babasıyla birlikte tarlada oynarken yerde parıldayan bir anahtar bulmuş. Kayra, anahtarı alıp çevresine bakmış ama bu anahtarın neye ait olduğunu anlayamamış. Kayra tam anahtarı cebine koyarken arkasında bir ses duymuş. "Beni bulduğun için teşekkür ederim, Kayra." Kayra şaşkınlıkla arkasını dönüp baktığında, eski bir araba ona göz kırpıyormuş. Bu sıradan bir araba değilmiş. Konuşan, gülen ve uçabilen sihirli bir arabaymış. Araba Kayra'ya dönüp, "Ben sihirli arabayım. Bu anahtar, beni her yere götürebilecek güce sahip. Haydi, harika bir maceraya çıkalım," demiş. Kayra heyecanla direksiyona geçmiş ve sihirli araba havalanarak gökyüzünde süzülmeye başlamış. İlk durakları geniş bir tarla olmuş. Tarla yeşil bitkilerle kaplıymış ve Kayra, traktörlerle çalışan çiftçileri görmüş. Uçan araba, Kayra'ya "Bak, bu traktörler toprağı sürüyor. Tohumları ekiyor ve sebzelerin büyümesini sağlıyor. Tarımda önemli bir rol oynuyorlar," demiş. Kayra, traktörlerin nasıl çalıştığını ve tarımın ne kadar önemli olduğunu öğrenmiş. Bahçede yapılan işlerin büyük bir dikkat ve özen gerektirdiğini anlamış. Sonra, uçan araba Kayra'yı bir inşaat alanına götürmüş. Şantiyede dev bir kepçe, beton mikseri ve vinç Kayra'yı bekliyormuş. Uçan araba, Kayra'ya "Bu kepçe, toprak ve malzemeleri kazmak için kullanılır. Beton mikseri, inşaatta kullanılan betonu karıştırır ve vinç ise ağır malzemeleri yüksek yerlere taşır," demiş. Kayra, kepçenin büyük bir çukuru nasıl kazdığını, beton mikserinin betonu nasıl karıştırdığını ve vincin ağır kirişleri nasıl kaldırdığını izlemiş. Her bir makinenin inşaatta ne kadar önemli olduğunu ve nasıl çalıştığını öğrenmiş. Gün sonunda uçan araba Kayra'yı evine geri getirmiş. Kayra, öğrendiği her şeyi heyecanla babasına anlatmış. Bahçede ve inşaat alanında geçirdiği zamanı çok sevmiş ve yeni maceralara atılmayı dört gözle beklemiş. Daha fazla masal için abone ol butonuna basmayı unutmayın. Ücretsiz isme özel masal yazdırmak için web sitemizden talepte bulunabilirsiniz.